Gider marıl marıl.
Ay çok şeker.
Çok güzel oldu kızımın dişi.
Bunu bana ver.
Şimdi topları yine temizleyeceğiz. Başka toplar takacağım. Bunlar gıdıklayabilir biraz. Acıcık gıdıklayabilir kızımı. Hadi bakalım kocaman aç.
Aferin benim güzel kızıma.
Çok şeker yemedin herhalde.
Evet, bu direkt şeker çürüğü biliyor musun?
Aynen.
Şekerci bu şekerci.
Direkt.
Birden oldu biliyor musun? Ben bakıyorum kontrol ettim böyle.
Tabii iniverir, iniverir.
Birden birden oldu. Ben Allah hemen diyordum.
Süt dişi çabuk iner bir de aşağıya. O yüzden iyi ki gelmişsin. Harika. Tamamdır.
Aferin benim güzel kızıma ya.
Evet. Şimdi pamuk yastıkla uyutacağız kızımın dişini. Yastıklar koyacağız kızıma.
Irmak az şeker yediği için dişleri çürümemiş değil mi kızım?
Evet.
Derincim hiç kapatmıyorsun, tamam mı? Ben iyice kurutuyorum. Yapışmaz sonra kapatırsam. Tükürük gelirse yapışmaz. Onun için pamuk yastıkları koyacağım kızımın dişine.
Oh.
Ha? İyice kurutacağım benim kızımın dişini. Ha? Hiç kapatma bebeğim. Çok güzel. Yapıştırıcıyı da sürelim kızımın dişine. Rahatça temizleyebilsin. Evet. Üstleri iyi Gülşah'cığım. Onlarda sıkıntı yok.
Hı hı.
<laughs> Ağzını haklı.
Bir mutlular gelecekleri için buraya bir mutlular.
Öyle mi?
Sorma yani öyle böyle değil yani aşırı derecede.
<laughs> Çocuklarım benim. Çocuklar geliyor. Hamilelikten karnındayken bile buraya geliyorlardı.
İşte onların faydası.
Hadi kızlar Tuğba ablaya gidiyoruz diyorum. Ben hemen anne ben de dolgu istiyorum. Ben de dolgu istiyorum diyordu.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Diğer çocuklar da böyle duruyor mu?
Hayır. Her çocuğa bakamıyorum ben zaten. Çocuk uzmanı var. Üniversitede benim sınıf arkadaşı. Oraya gönderiyorum çoğunu. Çok nadir yani benim baktığım burada. Oturursa bakarım diyorum.
Benim kızlarım oturuyorlar çok şükür.
Çoğunlukla oturmuyor.
Değil mi kızım?
İşte bebekliğinden beri geldikleri için değil mi anne? Alışmışlar benim kızlarım. Şimdi başka bir yere gitse benimkiler böyle durmazlar.
Efendim?
Bir şey yaparlar.
Gerçekten. Bir de anne baba seviyorsa çocuklar da seviyor biliyor musun?
Aynen.
Alışıyorlar nasılsa.
Sizi çok seviyorlar ya.
<laughs> Çok enteresan. Hep öyle ama anne baba yıllardır bekarkenden baktıklarım var. Çocukları da oturuyor bende. Çok ilginç.
Şimdi demek ki çocuk bakıyor anne rahat herhalde. Anne baba rahat olunca.
Kocaman aç bebeğim. Suction'la onunla.
Bir de hep evde de konuşuluyorsa böyle.
Ondan da mı alışıyorlar? Normal bir şey gibi.
Aynen. Evet.
<laughs>
Evet. Çok güzel oldu biliyor musun? Harika oldu. Öbür tarafa yeni bir tane daha takalım.
Bak sana da dolgu yapalım mı?
Ha.
<laughs> He?
Çok güzel benim kızımın dişi. İkinizi de çok beğeniyorum dişlerinizi. Çok güzel.
Puding sürelim mi sana puding? Evet, bu taraf bitti. Derincim. Tamam. Şimdi bir tane kağıt alalım küçük. Kırmızı kızlar için olan kağıtta. Kırmızı kağıtta böyle. Bakalım taş gibi bir şey varsa orada alalım. Isırdığında taş gibi bir şey var mı orada kızım? Kapattığında var mı? Isır bakalım.
Acıyor mu anne böyle bir şey yaptı ses geliyor mu? Kıpır kıpır.
Hadi kırmızı kağıt ısıralım bakalım. Isır.
Dudakları çatlamış baksana.
Gıcırdat şimdi. Vallahi bir defa büyükler yapamıyor şu işi biliyor musun? Açalım. Gıcırdatmayı yapamıyorlar. <laughs> Seninki yaramaz.
Bunlar uykularında da yapıyor ama biliyor musun?
Vallahi.
O uykuları sıkıntı aslında da.
Ona yapacak bir şey yok biliyor musun? Soruyorlar bazen de.
Hı hı.
Genetik oluyor bazen.
Gece bir bakıyorum bir ses geliyor, bir ses geliyor dişlerinden böyle.
Irmak'ın dişinde ne var? Aç bak, yap. Bak şu ortası çok güzel dedi doktor.
Ay.
Tuğba abla bak bu orta dişleri birleşikmiş.
Bakayım annem ay.
Çok güzelmiş.
Biraz alalım.
Hı hı.
Açalım.
Ne oldu anne?
Ne deniyordu o dişlere Irmak'ınkine?
Ama derin bakım yaptırıyor bak bak mis gibi bak.
Bilmiyorum ki.
Bak derin dişlerini yaptı oldu Tuğba abla.
Neyi bakmışsın herhalde. Heh. <laughs> Tamam. Güzel oldu. Bir de topla masaj yapalım kızımın dişine.
Oh bak masaj da geliyor derin bak bak.
Oh. Masaj da yapacağız.
Bak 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 mis gibi vallahi.
Bu gıdıklıyor ama. Aç bakalım.
Gıdı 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 masaj geliyor bak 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 bak.
<laughs> Çok güzel.
Oh.
Gıdıklayabilir belki birazcık.
Ay ellerim kollarım acıdı anne.
Tamam. Şu bağlantıyı alacağız.
İnce mi?
Aldırdınız mı bunu?
Ay yoruldum annem.
Aldırmadınız.
Ona basma anne.
Tamam. 7-8 yaşında onu alalım.
Evet ya o şey değil mi? Dudak.
Ayrık olmasın gelen dişler.
Hı hı.
Evet bebeğim, şurayı da yapalım, bitiyor. Bir tane daha pamuk da ama.
Bu tarafa saçını tutayım ben.
Hı hı. İyice kurutacağım. Hiç kapatma derincim, tamam mı? İyice kurusun da yapışsın dolgu, sonra çıkar. İyi, çok şükür. Böyle gördüğün anda Gülşah'cığım getir, tamam mı? Süt dişi yumuşak olur, hemen iner dibe. Bu sefer kanal manal uğraşırız.
Allah korusun yani. Çocuk kanalını uğraşmasın.
Aynen.
Ama ben kanal yaptırdım ya.
Irmakçık sıkıldı Irmakçık.
Herkese söylüyorum. Yani başka doktora gitmeyin.
Irmak.
Hiç acıma yok ya.
Irmak.
Hiç hissetmedim yani.
Derinin dişlerine ne olmuş babam?
Tamam,
Çok şeker yemiş değil mi kızım? Çok şeker yemiş.
ama çok bekliyor aileler.
Çok böyle jelibon yemiş, bonibon çikolata yemiş.
Öğrenci diye.
Dişleri çürümüş.
Dayanışıyorlar oturmayınca.
Delinmiş dişleri.
Bakayım neler var.
Evet, doktor abla ne yapıyor? Onların yerine sakız koyuyor.
Ben işte çok korktuğum için hiç şey yapmadan, uzatmadan.
Burası da Antalya deniz manzarası, falezler.
Master plan var değil mi? Şöyle şimdi.
Gelmesin dili.
Sürü sürü.
Dilini rahat bırak. Dilin hareket halinde sürekli.
Yoksa ben bastırmak zorunda kalıyorum. O zaman acıyor.
Kocaman açılırsa
Evet, öyle kal
Dilini oynatma, tamam mı?
Geride tut annem dilini.
Dilini mi oynatıyor?
Pıtır pıtır.
<laughs> Gerçekten net görünüyor yani.
He?
Net görünüyor buradan değil. Bitireceğim bitireceğim mi?
Evet. Dişini aslanlarında.
Kızım? Hı hı.
Vallahi büyümüşler, daha rahat oldu. <laughs> Ağızları da büyümüş. <laughs> Benim elim daha rahat sığıyor. Tamam. Güzel oldu. Harika. 20 saniye sürer. Çok güzel oldu benim. Çok beğendim. Reflüleri var mı? Mide asitleri geliyor mu? Öyle bir şey var mı?
Ha?
Mide asitleri, reflü olayları.
Yok yok.
Hı.
Yok şu anda çok şükür.
İkisine de puding sürelim. Sürelim. Süreceğiz zaten. Yani yüzeyel böyle sürelim azıcık. Güçlensin dişleri. Yarım saat 45 dakika su içmiyor. Flor. Flor süreceğim.
Tamam.
Değil mi?
Tamamdır.
Biraz zayıf dişler.
Hı hı. Aslında yoğurt da yediriyorum sürekli ama böyle kalsiyum proteinden dolayı.
İkiz ya bir de. İkizlikten de oluyor.
Hmm.
Hassas oluyor. Evet, çok güzel oldu kızım. Benim. Büyükten daha rahat dolgu yapıyorum ha. Derin abi. İstiyor musun canım?
Dudakları çok kötü oldu.
Derin su iç kızım. Ondan sonra abla ağzına puding sürecek.
Çalkalamasına gerek var mı ağzını? Yok, ağzında bir şey yok yani.
Yok, bir şey yok, temiz.
Al kız, içeceksen iç anneciğim. Şimdi dudaklarını çalkalayacağım anne yoğurt. İç anneciğim.
Sana süreceğiz puding.
Al, iç iç.
Neyliydi bizim vişneli puding var. Çok güzel tadı.
Vişneli mi?
Tabii.
Oo, kirazlı vişneli.
Vişneli. Vişneli sever misiniz?
İç annem iç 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 anneciğim.
Kirazlı.
Ne işe yarıyor bu süreceğimiz?
Güçlendiriyor diş yapısını.
Dişleri güçlendiriyor.
Hı hı. Mineleri zayıf dişlerin ikisinde o mine yapılarını sertleştiriyor.
Hmm.
Onlar da öyle. Her şey çift dikiş diyor.
Hı hı.
Çarpı gidiyor.
Bir de şimdi küçükler hani. Bir de büyüseler biraz daha.
Hadi bakalım bebeğim. <laughs> Her şey isterler artık. Bir de devir çok değişik.
Ay evet ya, bitmiyor, istek bitmiyor, ihtiyaç bitmiyor.
Çocuklar. Gıdıklanıyor bebişim. Ha. Evet.
Tamam.
Derin dilinle şey yapma, tamam mı? Yeme onu, tamam mı annem? Dişinde kalsın onu.
Kalanını yutabilir. İstersen tükürebilirsin. Su yok ama.
Gel anneciğim gel.
Hadi gel bakalım Derin.
Evet.
Irmak sen otur anneciğim.
Aferin kızıma. Aç bakalım ağzını bir bakalım.
Ver bebeğim.
Aç bir bakayım ağzını.
Aa, bak tertemiz oldu.
Wow, dişler çok güzel olmuş.
Bak parlıyor vallahi dişler.
Evet. Bakalım tadını beğenecek mi benim kızım? Aç bakalım kuzum benim.
Derin şimdi su içmek yok, tamam mı? 40 dakika.
Oh oh oh.
Tadını beğeneceksin Irmak.
Derin tadı güzel mi?
Güzel çünkü. Nasıl tadı Derin?
Güzel mi anne?
Beğendin mi? Aç bakalım kocaman.
Konuşsana anneciğim, dilini yutmuş gibisin bebeğim ya.
Hani Büşra'cığım takip et. Hani hızlı gidiyor biraz şeyleri.
Hı hı.
Tamamdır. Geçmiş olsun. Nasıl tadı? Çok beğeniyor bunu çocuklar.
Benimkiler dilini yutmuş şu anda.
Çocuklar çok beğeniyor bunu.
Evde hiç susmazlar. Böyle yerlerde de hiç konuşmazlar. Hiç. Değil mi kızım?
Derin güzel mi?
Ne diyor? <laughs>
Tamam, geçmiş olsun. Ay maşallah.
Annesinin bebekleri ya.